Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü birazdan duyacağınız hikaye zamanın içinden yankılanan gizemli bir frekansın hikayesi. 2013 yılında Bursa'da yaşayan bir genç antika pazarından eski bir radyo satın alır. Satıcı artık çalışmıyor dese de genç o gece merakına yenik düşer ve radyoyu fişe takar. Radyo önce cızırdar, sonra aniden bir yayın başlar. Ama bu bir müzik değildir. Sanki eski bir haber bültenidir. Bugün 23 Nisan 1983. Bursa'da yoğun yağmur bekleniyor. Genç şaşkınlıkla takvime bakar. Tarih 2013'tür. Radyo tekrar susar ve ardından fısıltılı bir kadın sesi duyulur. Dinlediğin son yayın bu. Ertesi sabah radyo tamamen sessizdir ama akşam yine kendi kendine açılır ve bu kez gencin kendi adını fısıldar. Korkuyla radyoyu fişten çekip dolaba kilitler. O radyo hala kayıp. Ama bazı geceler belirli bir frekansta 1983'ten gelen o kadın sesi hala duyuluyor. Bu tarz paranormal hikayeler için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz çok değerli.